Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Amerika ile Ukrayna heyetleri arasında Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde yapılan görüşmelerin ardından basın mensuplarına konuştu. Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin bu savaşın askeri bir çözümü yok yorumunu yapan Rubio, savaşı sona erdirmenin ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın barış hedefine ulaşmanın yolunun müzakerelerden geçtiğini kaydetti. Ukrayna'nın bu duruma istekli olduğunu aktaran Rubio, konuya ilişkin gelecek adımın bunu Ruslara iletmek olduğunu söyledi. Rubio, Ukrayna'nın olumlu baktığı ateşkes teklifini Rus tarafına götüreceklerini açıklayarak evet diyeceklerini umuyoruz, top artık Rusların sahasında ifadelerini kullandı. Trump'ın bir numaralı hedefinin bu savaşı sonsuza dek sona erdirmek olduğunu belirten Rubio, Ukrayna'ya ateşkes ve çatışmayı kalıcı ve sürdürülebilir bir şekilde sona erdirmek için bir teklifte bulunduklarını ve Ukrayna'nın bunu kabul ettiğini kaydetti.